Şimdi buradan aşağı doğru kırdığı kanalı tekrardan şu bölgeye geldi. Şimdi buradan yukarı çıktığı zaman şu bölgeyi beklediniz ya. Bana sorarsanız bakın ben şuraya zaten not ettim. seksen altı altı yüz otuzu şurayı bir kırsın. Şuradan yani akümüle olduğu bölgeyi dahi kırdıktan sonra şuradan retestinde yani yüzde bir, yüzde iki stop loss'la artık long yönlü düşünebilirsiniz. Çünkü artık saatlik e, düşen trend kırılmış oluyor. Ve tarih on yedi Mart'ı gösteriyor. Analizde belirtmiş olduğum gibi bakın nereden red yedi. Bir değil iki defa red yedi. Bizi dinleyenler tekrardan kazanmış oldu. Değerlendirenleri tebrik ederim. Ee, baştan da söylemiştim, bu bir yatırım tavsiyesi değildi. Sadece bilgilendirme amaçlıydı. Bilgilendiniz. Umarım kazanmışsınızdır da. Görüşmek üzere, iyi haftalar diliyoruz.